T Y T iki bin yirmi dört yani bu yılki üniversite sınavının ilk aşaması olan T Y T için Mart ayı programı yapacağız bugün seninle. Sıfırdan başlayanlar için veya iyi bir tekrar yapmak isteyenler için bir aylık Mart ayı programı netlerinde artışı gösterir sana. Çünkü yapacağımız haftalık programlarla daha çok çıkan konuların üstüne daha fazla duracağız. Onlara biraz daha zaman ayıracağız ki o konulardan soru gelme ihtimali çok yüksek olduğu için biz daha fazla zaman ayıracağız ve netlerimizi arttırmaya çalışacağız. T Y T sınavının önemi gerçekten çok büyüktür. Neden? Çünkü T Y T'de süre ve stresi beraber götürebilen, bir de yanına başarı yani net koyabilenler ne yapıyorlar? İşin A Y T kısmına çok iyi bir puan taşıyorlar. Ne yapıyorlar? İşin T Y T kısmında iki yıllık isteyenler çok iyi bir başarıya başarı sağlamış oluyor. Yani T Y T sınavında elli altmış netlerin üstüne çıktığın zaman iki yıllık üniversiteler için şansın çok artar. T Y T sınavında eşit ağırlıkçıysan yetmişin üstüne çıktığın zaman hukuk fakültesi için şansın çok artar gibi gibi örnekler. Haydi bakalım Mart ayı programına beraberce başlayalım. Şimdi arkadaşlar Mart ayı programını birinci hafta ikinci hafta diye yapacağız. Branş branş gideceğiz ama önce şunu belirtmek istiyorum. Sıfırdan başlayanlar için güzel bir program. Eğer bitirdiysen de sıfırdan başlayarak bir T Y T programı oluşturmak istiyorsan da o da çok güzel bir program olacak senin için. Şimdi mutlaka ama mutlaka Mart içerisinde Türkçeyi bitireceğiz. Sıfırdan başlasan da iyi tekrar yapsan da bu Türkçeyi birlikte halledeceğiz. Şimdi birinci hafta yani bir Mart'la bugünden itibaren yedi sekiz Mart arasındaki o yedi günlük süreçte mutlaka ama mutlaka birinci hafta sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragraf konuların üçünü halledeceğiz. Bak sözcükte anlam ve cümlede anlamı küçümseme. İyi kamplar, iyi hocalar olduğunu biliyorsun YouTube tarafında. O hocalardan mutlaka sana yakın olanı, anlayabildiğini izle. Bu işi yani sözcükte anlam ve gerçekte anlamı sanki bilmiyormuş gibi izle. Çünkü çok soru geliyor. Buralardan artı netler kazanmaya çalış. Paragrafı ders anlatımı gibi izlemiyorsun. Küçümsüyorsun. Bu yüzden netler yükselmiyor. Paragrafı da konu anlatımı gibi izleyerek bir haftanı şu üç konuya vereceksin. Sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafla birinci haftayı halledeceğiz. Eğer birinci hafta paragrafa sağlam çalıştığın takdirde ikinci haftadan itibaren artık günde en az yirmi tane paragraf çözmeye başlayacaksın. Yani ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta günde yirmi tane en az paragraf olacak. Çünkü sen paragraf çalıştın. Paragraf iyi bir paragraf çözücü olmak istiyorsan unutma, paragraf T Y T'nin dörtte birine yakındır arkadaşlar. İyi bir paragraf çözücüysen yüzde yirmi beşini T Y T'nin halletmiş olursun. Gel ikinci haftaya geçelim. Sözcük türleri var. İsim, sıfat, zarf, zamir, edatları bir haftalık sürede mutlaka halledeceksin. Ağır ağır git. Anlamıyorsan isimleri e, sabah çalışıyorsun, anlamadın mı? Akşam tekrar bir isimler kampı yap kendine. Çünkü isimler, sıfatlar, edatlardan da mutlaka gelecek. Bak ikinci haftayı da düzenli bir şekilde hallettik. Geçtim üçüncü haftaya. Fiiller, eylemsi, sözcükte yapı ve cümlenin ögelerini üçüncü haftada mutlaka halledeceğiz Mart'ın içinde. Dördüncü haftaya geçtim. Cümlenin ögeleri çok önemlidir. Mutlaka soru gelecek. Eylemde çatı, anlatım bozukluğu, yazım kuralları ve noktalama işaretleriyle de son haftayı bitireceğiz. Bir haftada Türkçe kampını seninle birlikte başarmış olduk. Şimdi hiçbir konuyu küçümsemezsen bu Türkçe netlerini otuz netin üstüne rahatlıkla çekebilirsin. İkinci haftadan itibaren de mutlaka her hafta, her gün paragraf çözmeyi unutmayacaksın. Geçtim coğrafyaya. Bak T Y T'nin coğraf-, tarih, e, Türkçesini hallettik. Geçtim coğrafya. Birinci hafta, yani birinci konu itibariyle önce haritayla başlayacaksın. Hocam niye? Çünkü haritayı oturttuğun takdirde kafanda emin ol coğrafyanın yüzde yirmi beşini oturtuyorsun. Deprem bölgelerini çizmeyi, ekvator çizgisini çizmeyi vesaire vesaire, dağlar, bunları bilirsen eğer mutlaka başarılı olursun. Coğrafyada birinci haftayı haritayla yedi gün boyunca ayrıntılı bir şekilde öğreniyoruz. İkinci haftaya geçiyoruz. Doğa ve insan zaten birinci konuyla başlıyoruz. Dünyanın şekil hareketleri, coğrafi konum ve harita tekrarı ve atmosfer ve sıcaklıkla ikinci haftayı bitiriyoruz. Niye harita tekrar yaptık? Müfredatta harita burada. Biz birinci hafta hallettiğimiz için ikinci haftada bu işi bitirmiş oluyoruz. Geçtim üçüncü haftaya. İklim bilgisi, iç ve dış kuvvetler ve nüfus ve yerleşmeyle üçüncü haftayı bitirdik coğrafyada. Dördüncü hafta Mart'ın içinde Türkiye'nin yer şekilleri, ekonomik faaliyetler, bölgeler, ulaşım ve doğal afetlerle son haftayı bitirdik. Bunlar günde bir saatlik çalışmayla halledilebilecek konular. Yani senin o günkü konun doğal afetlerse sen coğrafya T Y T bir saatini ayır, doğal afetleri rahatlıkla öğrenebilirsin. Coğrafyada beşte beş için bu planı mutlaka Mart içinde uygula. En merak ettiğiniz yerin matematik olduğunu biliyorum. Birazdan geleceğim. Tarihle devam edelim. Oynatma listesini başlattım ben. Tarih nedirle başlayıp en son kısma kadar hem T Y T hem A Y T düzeyinde gideceğiz. Mutlaka Mega Ders'in oynatma listesini takip et. Ücretsiz abone olarak da günü gününe dersleri takip et. Ama gel biz programımızı gene yapalım. Birinci hafta tarih ve zaman. İnsanlığın ilk dönemleri, ilk çağ uygarlıkları ve ilk Türk devletlerini güzel bir şekilde hallet. İlk çağ uygarlıkları ve ilk Türk devletlerinden mutlaka soru gelecek. İkinci kısma geçtim, yani ikinci haftaya geçtim. İslam dünyası, İlk Türk İslam devletleri, beylikten devlete Osmanlı ve dünya gücü Osmanlı'yla ikinci haftada günde bir saat çalışmayla tarihi halledebilirsin. Üçüncü haftaya geçtim. Uluslararası denge ve yirminci yüzyıl Osmanlı. yirminci yüzyıl Osmanlı biraz daha böyle e, son dönemler, kapsam dönemler olduğu için biraz daha vakit ayırabilirsin. Geçtim dördüncü haftaya. İnkılap tarihi, Trablusgarp'la başlayan, Balkan Savaşları'yla başlayan kısımdan e, savaşlar, Kurtuluş Savaşı, milli mücadele derken Atatürk ilkeleriyle dördüncü haftayı rahatlıkla bitirebilirsin. Hocam ne kadar zaman ayıralım? Tarihe bir saat, coğrafyaya günde bir saat ayırırsan bu iki konuyu halledersin. Bir de Türkçe bir saat ayırdın. Bak günde üç saat ayırarak T Y T'nin neredeyse yüzde altmış, yüzde yetmişini hallettin sayılır. Şimdi biyolojiye geçiyorum. Niye biyoloji? Fizik ve kimya, biyoloji eğer bütün branşları aynı güne koyarsam yedi sekiz saat çalışmayacağını sen de ben de çok iyi biliyoruz. Sıfırdan başlayanlar için söylüyorum. Ya da bitiren A Y T'de başlayanlar da yedi sekiz saat ayıramaz T Y T'ye. Bu sebepten dolayı da Mart'ta biyoloji, Nisan'da fizik, e, Mayıs'ta kimya yaparak o fen bilimlerinden o netleri kapacağız. Başka çaremiz yok.
Haydi biyolojiyle başlıyorum. Birinci hafta canlıların ortak özellikleri ve temel bileşenler. İkinci hafta hücre organel ve madde geçişleri. Üç, e, ikinci hafta. Üçüncü hafta canlıların sınıflandırması, hücre bölünmesi ve üreme. Dördüncü hafta kalıtım, ekosistem ve bitkiler biyolojisiyle biyolojiyi bitiriyorsun. Hocam biyolojiye çok önem veriyorsunuz. Evet, çünkü fen bilimlerinde en rahat net artışını sağlayacağın yer biyoloji, bana güvenebilirsin. Bir saatte biyoloji ayırdık mı? Bak, Türkçe, coğrafya, tarih, biyoloji. Günde dört saatle yüzde yetmiş yetmiş beşe yakını T Y T'nin hallettik. Geçiyorum matematik ve geometri. Hocam ben ne yapsam matematik olmuyor deme. Kolay sorular geliyor. Matematiği Mart ve Nisan olarak iki aya bölmek zorundayız. Ben sana otuz günlük matematik programı yaparım ama çok hızlı olduğu için anlayamazsın. O yüzden Mart ayında çalışacağın yerleri söylüyorum sana. Mart matematik programı. Birinci hafta temel kavramlar, sayı basamakları ve bölme, bölünebilme o haftanın senin için konusu olacak. Çok iyi çalışacaksın, bu işi bitireceksin. İkinci hafta EBOB, EKOK, rasyonel sayılar ve basit eşitsizlik. Üçüncü hafta mutlak değer, üslü sayı ve köklü sayı. Dördüncü hafta çarpanlar ayırma, denklem ve oran orantıyla Mart ayını sağlam bir şekilde bitireceksin. Hocam problemler işte Nisan'a bıraktık. Çünkü sen altyapıyı, temelini Mart ayında matematikte oluştur. Bak Nisan'da ve Mayıs'ta netlerin arttığını göreceksin. Problemler, permütasyon, kombinasyon, fonksiyonlarla Nisan'da bu işi bitirip Mayıs'ta çok iyi tekrarları yapacağız. Geometriye de başlamalısın Mart'ta. Birinci hafta açılar ve üçgenlere tamamen ayırmalısın. İkinci haftanı kare, dikdörtgen, eşkenar ve delta'ya ayırmalısın. Üçüncü haftanı yamuk çokgenler, dördüncü hafta çember ve daire diyerek geometrinin yüzde yetmişini bitirebilirsin. Nisan'da kalan kısmı da halledebiliriz birlikte gene Nisan programı yaparak. Bak bu programa uyduğun takdirde rahatlıkla T Y T netlerin yükselir. Sıfırdan başlayanlar için müthiş bir program. Hocam ben T Y T bitirdim ama A Y T'nin yanında biraz daha çalışmak istiyorum diyorsan o zaman bu programı gene uygula ama birer saat değil de yarımşar saat uygula. Hocam nasıl çalışabilirim? Bak Türkçe bir saat ayıracaksın. Coğrafyaya bir saat ayıracaksın. Tarihe bir saat ayıracaksın. Biyolojiye bir saat. Bak günde dört saat T Y T'nin sözel kısmını hallettin. bir saat matematik, bir saatte geometriyle altı saatlik günlük T Y T programı yaparsan iki yıllık üniversiteden garanti kofti garanti cebinde, onunla bir sıkıntı yok. Bunun yanında da tekrar edenler ne yapabilir? Türkçe yarım saat, coğrafya yarım saat, bu program için söylüyorum. Tarih yarım saat, biyoloji yarım saat, iki saat gitti sadece. Matematik yarım saat, geometri yarım saat, T Y T günde üç saat tekrar için ayırırsan bu işi bitirmiş olursun. Güzel bir Mart ayı programı yaptık. Kanala ücretsiz abone olmayı unutma. Dediğim gibi oynatma listesi tarih videoları için sizi bekliyorum mutlaka. Bunun yanında da tekrardan bu programın Nisan ayı olarak da tekrardan görüşmek dileğiyle. Kolaylık.